Bir base'e kaç kişi geldi, şuna bak. Ölmeyelim, hayır. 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 Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben SlayerDark. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir seri, zombi serisine başlıyoruz arkadaşlar. Daha çok zombi istiyorsanız aşağıdan videoyu bir kere like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın, iyi seyirler. Hoşçakalın ne lan, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, bir tane silah alacağım hemen, ne alsam diye düşünüyorum. Buradan şu silah güzele benziyor ama bakacağım hadi ne çıkarsa, daha hiç almadım ya Allah deyip. Ve efsane bir silah almışım sanırım. Güzel bir silah. Şimdi ne oldu? Biler hadi gelsene hadi. Ananı satayım. İşte KS attı, ne güzel. Efsane silah ha, 200 vuruyor, direkt kafaya gidiyor. Bir çocuğun teki geldi bozdu. Ölmedi. Hadi. Şimdi çıkarsam ölürüm ha. Bir çıkayım. Tamam, o da gitti. Aa. Hayır hayır. Yardım edin ne olursunuz. Kaç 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 kaç. Tamam. Bir base'e kaç kişi geldi? Bir base'e kaç kişi geldi, şuna bak. 4 kill var şu an. Bak ona bir şimdi gider KS atar ha. Ona ben en az 5 EPS falan kaldım. Tabii de şaka. Dur bakayım. Oba gel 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 gel. Gelsenize. Ha, aldık. <laughs> Arkadaşlar zombileri göstermeyeceğim. Birkaç yerini göstereyim sadece. Devam ediyoruz. Zombi kısmını göstermedim. Yani gerek duymadım. Şimdi base yapacağız, efsane olacak. Şuraya az önce bir bozmuştu ama bu sefer bozamayacak. Şimdi bana al şunları baba. Tam zombilerin tam yerine şöyle. Efsane base yapacağım yalnız. Ama silahım yok. Az önceki silahı keşke almasaydım. Keşke almasaydım. Sonra şunu da aldık. Şuradan bir tane daha alacağız hemen. Güzel güzel. Güzel base olacak. Şöyle. Üstüne hemen şöyle bir şey örtmemiz lazım. Şunlardan al.
Şöyle. Kafamıza vurmamaları için bir tane daha koyacağım. Kafamıza vurabiliyorlar yukarıdan. Şuradan yanlardan giriş yok. Dur diyemiyorum. Bozar. Yani kim bu? Affedersin ama bozma. Tamam, hemen silahımızı aldım. Bekliyoruz. Şu an zombiler geliyor. Onların eline vurmaya çalışacağız. Yavaş yavaş böyle. Bir silah da alamıyorum ki ya. Hayvan gibi pahalı yapmışlar. Ay. Buraya kimse gelmez ki. <laughs> Ya oğlum, bu arada gençler şey diyeceğim. Jailbreak seviyelerini artık tek bir seviyede, tek yani tek 195.173.173 yo 100 IP'sinde tek bir IP'de takılmayacağım. Yani bütün SV'leri gezeceğim, Jelly SV'lerini. O yüzden artık tek bir seviyede takılmıyorum, haberiniz olsun. İstediğin gibi bak, ne oldu, ne oldu, ha? Ne oldu? Hadi hadi, vuramazsın bize. Üstü kapattım ben. Ben üstü kapattım, istediğin kadar vur sen. Bakayım, çıkacağım, öleceğim. Ananı geliyor, ananı. Öl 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 öl. Bu arada nickim SlayerDark I'm Star. Bu nickte beni gördüğünüz zaman büyük ihtimalle o benimdir ama kimseye inanmayın. Haberin olsun, kimseye inanmayın. Tek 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 tek. Çekil çekil çekil. O bizden değil. Tamam. O da gitti. Şunu da vur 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 baba vur. Tamam, sıçın bunun ağzına. Sıç bunların ağzına verin. Geliyor lan, geliyor geliyor. Aman ne olursun ha, ölmeyelim ölmeyelim lütfen. Ölmeyelim, hayır. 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 Öldük. Ve map oylaması başladı ama bug'a girdi sanırım. Neyse gençler. Video bu kadardı, çok uzun olmasın. Yeni seri zombi serisine tabii ki de devam edeceğiz. Arkadaşlar daha çok zombi istiyorsanız TD'yken çekmedim. TD berbatım. Daha çok zombi istiyorsanız aşağıdan like tuşuna basmayı, kanalıma daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün bir video daha gelecek. Haberiniz olsun, Allah'ın izniyle gelirse bugün bir tane daha gelecek. Videolarımız bu arada siliniyor nedense. İnşallah bu da silinmez. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hep cansınız. Beni bugüne daha kadar destekleyen herkese, daha 300 abone falanız, 250 260'ız.
Daha daha çok yolumuz var ama benim yolumda beni bırakmayanlara çok teşekkür ediyorum. Hepiniz cansınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.